Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Nisan ayında L G S sınavına yönelik olarak yayınlanan örnek soruları çözeceğiz sizinle. Umarım faydalı olur. Evet, ilk olarak daha önceki yıllarda çıkmış soruların analizlerini burada görebilirsiniz. Önceki iki videomda da bunu açıklamıştım. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar. Tony and Julia are school friends. They have similar and different interests and responsibilities. Tony ve Julia diyor okuldan arkadaştırlar. Bunların ikisinin de similar, yani benzer ve farklı ilgi alanları ve responsibilities, sorumlulukları vardır diyor. Benzer ve farklı ilgi alanları ve sorumlulukları. The table below shows how they spend their free time. Boş vakitlerini nasıl geçirdiklerini ve hangi etkinliklerden hoşlandıklarını gösteren tabloda aşağıda diyor. Bakalım neler varmış. Julia ve Tony nasıl boş vakitlerini değerlendiriyorlar? Etkinlikler, kültürel etkinlikler, doing chores, ev işleri yapma, ödev yapma, arkadaşlarıyla takılma, aile, internet ve doing sports, spor yapma diyor. Julia ve Tony'nin renklerini görüyoruz. Şimdi buradaki tabloya göre which of the following is not correct according to the information? According to nokta noktaya göre demek, yani according to the information, bilgiye göre hangisi doğru değildir demiş arkadaşlar. Both, both her ikisi de demek. Both Tony and Julia like physical exercise. Physical exercise kelimesinin buradaki karşılığı arkadaşlar nedir? Şunun karşılığı physical exercise, doing sports, yani fiziksel etkinlik ya da spor yapma diyebiliriz. Bu e, her ikisi de seviyor mu? Evet, seviyor. O yüzden bu şıkkımız doğru diyebiliriz. They spend same amount. Same aynı demek. Amount da miktar. Aynı miktarda e, zaman harcıyorlarmış. Neydi? Helping housework. Bakalım doing house chores'a e, doing chores'a bakıyoruz. İkisi eşit değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız muhtemelen B şıkkı. Fakat diğer şıklara da bakacağız. Julia spends more time with her friends than Tony. Compar- comparative yani karşılaştırma cümlesi arkadaşlar. Diyor ki Julia Tony'ye göre arkadaşlarıyla daha fazla vakit geçiriyor. Bakalım. Evet, Julia'nın rengi buydu. Bu şık da doğru. Tony enjoys spending time online most. Most kelimesi burada çok önemli arkadaşlar. En çok demek. En çok Tony vakit geçiriyor internette demiş. Evet, Julia neredeyse yok orada. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Arkadaşlar, önemli gördüğüm kelimeleri buraya not aldım. Daha farklı kelimeler de var. Mesela information, most gibi, bazılarınızı bildiğini düşünüyorum o kelimeleri. O yüzden almadım. Evet. İkinci sorumuz arkadaşlar. İkinci sorumuzda yine çizelge tablo sorusu. Bakalım. People use the internet for different reasons. Reason sebep demek arkadaşlar. İnsanlar interneti farklı sebeplerle kullanıyorlar. A research compared what happens on the internet in sixty seconds. altmış saniyede internette neler olup bitiyor? Bunları karşılaştırdı diyor bir araştırma. Research, compare'de karşılaştırmak. The research looked at the years two thousand eighteen and nineteen. iki bin on sekiz ve on dokuz yıllarını baz almış diyor. Complete the sentence. Yani bu cümleyi tamamlayacakmışız arkadaşlar. In two thousand nineteen than they did in two thousand eighteen. Yani iki bin on dokuz yılında iki bin on sekize göre nokta noktadır demiş insanlar. Ee, bakalım istatistiklere. Logged in to social media account. Sosyal medya hesaplarına giriş yapma, e-mail gönderme, apps download, e, application yani uygulama indirme, fotoğraf upload demiş, photo uploaded, upload karşıya yüklemek arkadaşlar, download internetten indirmek, video seen görüntülenen video sayısı ve gönderilen mesaj sayısı, sayısı iki bin on sekiz ve on dokuz yıllarında. Less people logged into their social media accounts. iki bin on dokuz yılında less daha az demek. Daha az insan sosyal medya hesabına giriş yaptı diyor. Bakalım bir milyon olmuş. Burada yedi yüz dokuz yüz yetmiş üç bindi, o yüzden yanlış. More people downloaded photos. Daha fazla insan iki bin on dokuz yılında fotoğraf, e, indirdi demiş. Bakalım buraya. E, sosyal medya giriş, e-mail gönderme, indirme, indirme. Fakat e, fotoğrafla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Application yani uygulama indirme var. Buna bir soru işareti koyabiliriz. People watched more videos. İnsanlar daha fazla video izlemiş diyor. Bakıyorum, evet, dört buçuk milyon olmuş. People wrote less emails. Daha az e-mail yazdı diyor. E-mail yüz seksen yedi bindi. Burada da yüz seksen sekiz bin olmuş. Evet, burada da daha az e-mail gönderdi demiş. Bakıyoruz, burada e-mail gönderme sayısı artmış. Bu da yanlış. O yüzden arkadaşlar şıklara baktığımızda daha fazla video izlendiğini görüyoruz. dört milyon üç yüz binden dört milyon beş yüz bine çıkmış. Yani doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hemen kelimelere bakalım. Compare, karşılaştırmak, sebep, giriş yapmak. Bu şekilde yazdım. Download, indirmek, upload, karşıya yüklemek. Less daha az dedik. More daha çok. Most en çok olarak kullanılıyor arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz: An extreme sports complex conducted a research on what people think about extreme sports. Conduct arkadaşlar bir araştırmayı yürütmek demek, gerçekleştirmek. Bir araştırma gerçekleştirdi diyor kompleks, yani spor kompleksi. On what people think, insanların ekstrem sporlar hakkında ne düşündüğüyle ilgili bir araştırma gerçekleştirdi. Here are some of the answers. İşte cevaplardan bazıları. Nelermiş bakalım? Which of the following cannot be correct according to the people's answers? Yani insanların cevaplarına göre hangisi doğru olmayabilir diyor. What do you think about extreme sports? Ne düşünüyorsunuz ekstrem sporlarla ilgili demiş. Andy, I love extreme sports. I prefer climbing. I go climbing with my friends about three times a year. Yılda üç defa arkadaşlarımla e, kampa tırmanışa giderim ve diyor e, tırmanışı tercih ederim. Jessica'ya bakalım. I love doing water extreme sports, not the others. The others diğerleri demek arkadaşlar. Diğerlerini değil ama su sporlarını severim diyor. I am in love with sea. Su, denizi çok severim. My favorite is exploring fish underwater. Explore, keşfetmek. Favorim de deniz altındaki balıkları keşfetmektir. Su altındaki diyor. Amelia, Amelia ne yapmış? Emily, değişik bir isim. I'm afraid of uh, extreme sports, so I prefer indoor exercises. I do sports three or four times a week. Yani ekstrem sporlardan korkuyorum. Bu yüzden içeride yapılabilecek etkinlikleri, egzersizleri tercih ediyorum. I do sports three or four times a week. Haftada iki ya da üç defa spor yapıyorum diyor. I love nature, so I like sports such as trekking and canoeing. Doğayı seviyorum, bu yüzden yürüyüş ve kano gibi etkinlikleri severim demiş. With the school trekking club, okul yürüyüş kulübüyle we try a new route every month. Her ay yeni bir rota, yeni bir yol deniyoruz demiş. Evet, cevaplara bakarız. Amelia, Amelie loves sports like bungee jumping. Bakalım neredeydi bu arkadaşımız? Evet, burada direkt zaten ilk cümlesi I'm afraid of extreme sports. Yani ben ekstrem sporlardan korkarım diyor. Fakat burada bungee jumping yaptırıyoruz kıza. Cevap Adana olacak arkadaşlar. Jessica enjoys scuba diving most. En çok e, tüplü dalış seviyor demiş. Tabii ki de doğru. Andy likes camping. Andy de kamp yapmayı seviyor. Yılda üç defa e, tırmanış yapıyoruz demişti. Jason is an eco-friendly person. E, ekoloji dostu, yani çevre dostu bir çocuk olduğunda doğayı sevdiğini anlıyoruz. Burada da önemli kelimelerimiz var. Not alabilirsiniz arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz. The website helps tourists to plan their trip according to their interests. İlgi alanlarına göre diyor web sitesi turistlerin e, trip seyahatlerini, gezilerini planlıyor. First, write where you are going. İlk olarak nereye gittiğinizi yazın. Then choose the topics you are interested in. Topic konu, başlık demek arkadaşlar. Yani şunlar. Diyor ki daha sonra da ilgili olduğunuz başlıkları tercih edin. The website finds the appropriate places or activities for you. Sitemiz sizin için uygun, appropriate uygundu. Uygun olan yerleri ve etkinlikleri seçecektir. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz appropriate kelimesini defalarca ve defalarca görüyoruz. Yani hem e, M E B örnek sorularında, hem denemelerde, hem kitapta. Bu sene ben kesinlikle çıkacağını düşünüyorum bu kelimenin. The website finds the appropriate places or activities for you. Sizin için diyor uygun e, yerleri ve etkinlikleri web sitemiz seçecektir. Şimdi başlıklarımız bunlardı, topiclerimiz. If you are interested in eating local food, eğer yerel yiyecekler yemeye, going to the concerts and swimming, konsere ve yüzmeye gitmeye ve e, ilgiliyseniz diyor, which options should you choose? Seçmek. Hangi seçeneği, hangi şıkkı seçerdiniz? Bakalım arkadaşlar, local food, yerel yiyeceklerle ilgiliysek biz e, ne olabilir? Bir de going to the concert and swimming. Yüzmeye ve konsere ilgiliymişiz arkadaşlar. Hangisi olabilir? Burada beaches olabilir. Başka bir de yerel yiyecekler demiş. Beaches, fun and food and drinks. Yiyecek içecek de olması lazım ve eğlence olması lazım. Çünkü konser demişti. Cevabımız o yüzden B şıkkı arkadaşlar. Emily Jones is our teacher. Emily Jones bizim öğretmenimiz diyor. Emily Jones bizim öğretmenimiz. Every week, her hafta she gives rewards. Rewards önemli bir kelime yine arkadaşlar. Ee, ödül demek. She gives rewards to the students. Öğrencilere ödül verir. Hangi öğrencilere? Who has the most smiling faces for each title on the table. Title başlıktı. Diyor ki tablodaki başlıklar için en çok smiling face yani gülen yüz alan öğrenciye o ödüller veriyor diyor. Last week, geçen hafta Jack got a book for keeping the class clean. Sınıfı temiz tutmaktan dolayı Jack bir ödül aldı. Because he had the most smiling faces. Çünkü e, sınıftaki en çok gülen yüze sahip olan oydu diyor. Yani haftanın öğrencisi Jack olmuş. Unfortunately kelimesini eğer bilmiyorsanız not alın arkadaşlar.
<coughs> Ne yazık ki demek. Unfortunately could not get any prize this last week. Geçen hafta ne yazık ki hiç ödül alamayan öğrenciyi bulacağız. En az e, gülen yüz toplayan öğrenciyi bulacağız arkadaşlar. Sayarak bulabiliriz. üç, altı, dokuz, on, on iki. Yani bu arkadaş hiçbir şey alamamış büyük ihtimalle. Budur. Evet, Mark. Diğerlerine göre daha az ya da ha, şuradan da bulabiliriz arkadaşlar. Ondan dolayı değil. beş, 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 beş. Yani bu hiçbir şekilde ödül vesaire alamamış. Günlük veriyorsa öğretmeni. Bu arkadaş fazla çalışmamış demek. Evet, tabloları inceleyerek soruları bu şekilde çözebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ha, bunlar da e, bu soruda geçen e, önemli kelimelerimiz arkadaşlar. Not alabilirsiniz. Özellikle unfortunately kelimesi çok önemli. Evet, diğer günlük yayınladığım soruları da e, sayfama abone olarak e, takip ederek izleyebilirsiniz. Teşekkürler.